Ama öte yandan Amerika'daki hayata bakıyorsunuz. İşte bir Warren Buffett örneği var. dokuz yaşından beri yanılmıyorsam borsa içerisinde olduğunu söylüyor. Bugün her şeyi hazırlamıştım video çekmek için. Fakat kapının önünde bir küçük bir şey yapıyorlar. Gaz için bir işlem var. İnanılmaz ses vardı. Böyle hemencecik mutfağa geçtim. Mutfakta e, kombinin <laughs> sesi ara ara geliyor. Umuyorum videoda çok fazla belli olmaz. E, bir de çay kaynıyor. <laughs> Böyle küçük küçük e, sesler gelebilir. Bugünkü konumuz e, para. Para konuşacağız. Gene mi para diyenler olabilir. Evet, gene para. E, şimdi bu konuyu konuşmamın bir sebebi var. Aslında listemde başka bir konu vardı. Ama ben böyle bir e, karar değiştirdim ve bu konuyu konuşmak istedim. Neden oldu? Neden böyle bir karar değiştirdim? Bir parça anlatayım size. Şimdi zaten Happy Top'u e, çok da parayla ilgili videom yok ama iki tane falan video oldu para konusuyla ilgili. Birisi ek gelir kaynakları nasıl kazanılır, ben neler yaptım diye böyle naçizane bir şeyler anlatmıştım. İkinci konuda aslında tasarrufun gücünden bahsetmiştim. Ee, güzel yorumlar aldım. Ee, şey yapmayayım yani şimdi bayağı güzel yorumlar aldım ikisi için de. Bir tanesinin altına şöyle bir yorum vardı. Ya işte bunlar da ne kadar her yerde türedi, herkes bir para konuşuyor gibi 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 bir şeyler. Sonra düşündüm, aa dedim, herkes para mı konuşuyor? Çünkü herkes para konuşuyorsa e, bu güzel bir şey. Neden? Benim bu konuyla ilgili bilmiyorum tam olarak ne zaman ama bir seneyi geçmiş olabilir. Bir yazdığım bir yazı var. Para konusunu konuşmamız lazım. Bu konu bugünkü videonun aslında başlıklarından bir tanesi. Para konusunu konuşmamız lazım. Para konuşulmaya değer bir konu ve konuşmamız lazım. Biz yıllarca çocukluğumuzu düşünün. İşte bir kırk sene, elli sene, altmış sene geriye gidin, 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 gidin. Para konuşulmayan, para konuşmanın ayıp olduğu bir kültürden geliyoruz. E, tesadüf değil ya, para kazanmayı da bilmiyoruz. E, para konusunu konuşmazsak, para konusu ayıpmış, işte böyle seviyesiz bir konuymuş gibi e, hareket ederseniz e, para konusu gündeme gelmez. Gündeme gelmeyen şeyi büyütemezsiniz. E, zaten Türkiye'nin ekonomik durumu da ortada. E, bizlerin de, yani benim yaş grubumu biliyorum. E, bizler para kazanmaktan anladığımız şey bir şirkete girip maaşlı olarak çalışmak. Bunun ötesini düşünmüyoruz bile. E, şimdi benden önceki jenerasyon böyleydi, bizi büyüttü. Benden sonraki jenerasyon değişiyor. Yani artık Sorguluyor insanlar. Gerçekten para kazanmak için e, bir yere gidip sekiz dokuz saatimi e, vermek zorunda mıyım? Kendimi bu kadar e, o işe kaptırmak zorunda mıyım? Bütün vaktimi bu işe vermek zorunda mıyım diye güzel güzel sorular geliyor aklın, insanların aklına. E, bu, bu aslında ilk çektiğim o video ek gelir kaynaklarına odaklanmakla ilgili. İkincisi, e, biz şeyi bilmiyoruz. Tasarruf yapmayı bilmiyoruz. Biz yatırım yapmayı bilmiyoruz. Bunlar da bize öğretilmedi. Borsa şunun şurasında ve bir dört beş yıldır duymaya başladığım bir şey. Bizim jenerasyonla ilgili konuşuyorum bunu. Evvelce yok. Bir on sene on beş sene önce kimse ben de borsadayım falan. Borsa mı? Böyle borsaya böyle bir tuhaf bakılırdı. Güvensiz bakılırdı ama bir yatırım aracı olarak görülmeye başlandı şu anda borsa. Ama öte yandan Amerika'daki hayata bakıyorsunuz. İşte bir Warren Buffett örneği var. dokuz yaşından beri yanılmıyorsam borsa içerisinde olduğunu söylüyor. Amerika'da neden startuplar bu kadar e, bizden kaç yüzyıl <laughs> önce e, önde gidiyorlar? Çok önce başlamışlar girişimcilik hayatlarına. E, bunu size anlatmış mıydım daha önce bilmiyorum ama ben mezun olmadan önce okuldayken, üniversitedeyken e, kendi projemi yapmak istiyordum. Hem de deli gibi. E, aklımda proje bile vardı. Arkadaşlarımı böyle bir şeye getirmiştim. Mezun oldum, işin büyüsü bozuldu. Bir anda e, böyle bir yaşam kaygısına girdim ben de diğerleri gibi. Nasıl para kazanacağıma odaklandım ama işte gidip bir yerde iş bulmam gerekiyor. Çünkü bütün arkadaşlarım iş buluyordu. Benim de aramam gerekiyordu. Yani projeme yatırım yapmak aklımın ucundan bile geçmedi. O proje fikri, işte bu söylediğim şey size on beş on altı yıl önceki bir hadise. Hatta daha da eski. E, çok çok düşünüyordum, böyle üzerine şeyler yapmıştım. Birkaç arkadaşımla konuşmuştum. Daha sonra çok ünlü bir iş haline geldi mesela. Benim fikrim çok orijinal değil zaten. Aklınıza gelen bir şeyi başkası da yapabiliyor. O zaman hareket etmedim çünkü korktum. E, çünkü öyle gördüm. Çünkü herkes e, bir şekilde işe girip para kazanma derdindeydi. Benim de öyle olmam gerektiğini düşündüm. Çünkü biz parayı az konuşuyoruz. Bunun nedenlerine bakmak istiyorum bugün. Bir, kültürel tabii ki. İkincisi ne? Aileden bu şekilde. Yani e, biz aile yapılarına bakarsak şöyle özdeyişlerimiz var. Böyle çok fazla söylediğimiz cümlelerimiz var. Nedir mesela? Çok para haramsız olmaz. İşte çok zenginler görgüsüz. Ondan sonra e, duygusuz, görgüsüz, böyle bir küçümseme bir tavır var. Orada zengini küçümserken aslında parayı da küçümsüyoruz.
E, veya azıcık aşım ağrısız başım. E, bu da çok efsane. Yani demek istiyor ki aş fazla olursa baş çok ağrır. E şimdi bunlar böyle zamanla zamanla bizim gerçeğimiz olmuş. Bunları duya duya. E zaten e, meşhur Türk filmleriyle büyüdük. E, kötü zengin adam, fakir e, ama onurlu genç adam, e, işte fakir ama onurlu genç kız şeklinde. Zenginler şımarık, ondan sonra hayatın kıymetini bilmiyor, duygusuz vesaire vesaire. Şimdi bunlar Türk filmlerinde kaldı. Hepimiz biliyoruz. Böyle olmak zorunda da değiliz. E, parayı reddetmeyerek işe başlamak gerekiyor. Çünkü para hayatın bir gerçeği. Siz paradan utanıyorsanız o parayı kazanamazsınız. Çünkü siz reddediyorsunuz. Reddettiğiniz bir şeyin size gelme olasılığı e, çok yok. Yani düşünürsek e, çok fazla olası bir durum değil. Şimdi olayın bir başka boyutu daha var. İnsan, ya bizim parayla sıkıntımız olunca bu sıkıntı her yere sirayet ediyor. E, parayla bir dokuz altı yerde de çalışabilirsiniz. Bunda da ayıp bir şey yok. Ben on beş yıl boyunca çalıştım. Çalıştım ve orada yaptığım maddi manevi bilgi birikimi sayesinde bir takım adımlar atabildim. Okul hayatındayken kafamda bir proje fikri vardı ve yapamadım. Ama şimdi dönüp baktığımda benim bu yoldan geçmem gerekiyordu. Çünkü ben Amerikalı doğmadım, Amerikalı bir ailede gelmedim. Benim de bu yolu geçmem gerekiyordu. Benim yolum da böyle oldu. Pişman değilim. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. E, fakat biz dokuz altı bir yerde çalışırken bile hakkımızı aramaktan çekiniyoruz. Yani biliyorsunuz e, kariyer koçluğu yapıyorum, işte bireysel danışmanlıklar veriyorum vesaire. Orada bir şey fark ediyorum. Mesela iş görüşmesi çalıştığımız zaman e, danışanlarım bazen şey, ben diyorum ki yani piyasa şöyle, şöyle bir şey istemen lazım. Birçok insanın o hak ettiğini düşündüğü rakamı isteyemediğini fark ediyorum. Orada iki tane şey var. Bir, hak ettiğinin ne olduğunu bilmiyor, kendi değerini biçemiyor. Aslında bu da bir küçük bir özgüven problemini içinde barındırıyor. Bir böyle bir durum var. Sizin ederinizi, sizin değerinizi kimse karar vermemeli buna. Buna bir tek siz karar vermelisiniz. Şimdi böyle olunca hikaye başka bir boyuta evriliyor aslına bakarsanız. Yani ne istediğinizi biliyor olmalı, olmalısınız. Masaya bu özgüvenle oturduğunuz zaman istediğiniz ücreti alamama ihtimaliniz yok. Kalkıyor. Çünkü siz karar vermiş oluyorsunuz. Ederinize, değerinize karar vermiş oluyorsunuz. Sonra bu ederi bulurken şöyle bir handikap oluyor. İkinci handikap da bu. E, ben bu kadar ediyor muyum? O da başka bir şey, yere doğru evriliyor. E, kendimi iyi değerlendirebiliyor muyum? Aslında bunu sizden başka daha iyi yapabilecek biri yok. E, Bu, biz bu para konusunu bu çerçevelerden bakmamız lazım. Bir, parayı istemek lazım. İki, ederimizi, kendi değerimizi para karşılığında biliyor olmamız lazım. Üç, para kazanmanın yani sadece dokuz altı çalışmaktan ibaret olmadığını, bizim birçok başka yeteneklerimizin olduğunu bilip para kazanmayı bilmek lazım. Ve son olarak da tasarruf, tasarruf konusunu yapmak lazım. Ee, ve kanalda bol bol bu konuyla ilgili de bir şeyler bulacaksınız. Ee, bizim artık bu kabuktan çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Umuyorum faydalı olmuştur. Ee, umuyorum birilerine cevap olmuştur. Ee, ve birileri para konuşuyorsa bugünlerde sağda solda, o yoruma istinaden söylüyorum. Burada bir değişim var. Bir gelişim var. Buna pozitif bakıyorum ve mutlu oldum açıkçası. E, bu arada ben de farkındayım. Yatırım konuşuluyor artık. Borsa konuşuluyor. E, ek gelir kaynakları, pasif gelir kelimesi girdi hayatımıza. Herkes ikinci, üçüncü, dördüncü bir şeyler arıyor. Ne kadar güzel. Bu çok güzel. Bunda ayıp bir şey yok. E, hayatta var olmak için maddeler dünyasında yaşıyoruz. Şu gördüğünüz mikrofonu almam için bile paraya ihtiyacım var. Şu gördüğünüz çiçekler parayla satılıyor bir, birçoğu. Ondan sonra şu kalem, elimdeki kalem, birçok şey parayla, şu konuştuğum kamera. Ee, gerçekçi olalım, kendimizi kandırmayalım. Ee, para var olması gerekiyor ve bizi mutlu ediyor bir ölçüye kadar. Sakın buradan yanlış anlaşılmasın. Ee, parasız mutsuzluk olmaz, şöyle mutluluk parayla alakalı. Mutluluk başka bir kavram. Para vesaire gibi bir şeyi yok da e, o da başka bir videonun konusu olsun ama parayı reddederseniz o para size gelmez. Peki, daha fazla uzatmayayım. Ee, umuyorum güzel ve faydalı bir video olmuştur. Umuyorum çok ses olmamıştır e, bu mekan değişikliğinden dolayı. E, her zamanki gibi desteklerinizi bekliyorum. Bugünlerde beni desteklediğinizde farkındayım. Ben ve ekibim çok mutluyuz. E, bir işe devamlılık için motivasyon kaynağı oluyorsunuz. E, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer ben de birilerine küçük de olsa ilham oluyorsam e, ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.